Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
1974'te Garanti ve İttifak Anlaşmaları nedeniyle Türk askeri buraya gelemeseydi, 63'te, 64'te, 68'de, 67'de gelemediği gibi bugün belki Kıbrıs sorunu diye bir şey kalmamış olurdu. Rodos'taki gibi, Girit'teki gibi. 65-66 yıllarında Rodos'a gittiğimde yağmur yağmaya başladı. Şemsiye almaya gittik ailece. Bir feribot gezisindeydik. Türkçe konuştuğumuzu duyunca Rodos'taki şemsiye satıcısı Türk müsünüz diye sordu. Evet dedik. Türkçe konuşarak şemsiyelerimizi aldık. Babam, annem yanımda, kardeşlerim yanımda. Türk müsün diye sordu babam, hiç unutmam. Türk müsün diye sordu babam. Karşımızdaki Türkçeyi burada öğrendim dedi. Çok ilginç. Yıllar sonra Rodos'a tekrar gittim. Geçenlerde birkaç yıl önce. O şemsiyeciyi bulduğumuz ağacın gölgesini gene buldum. Çünkü hiçbir şey değişmemiş, restore edilmiş. Aynı şekilde duruyor. Şemsiyeci orada yoktu. O Türk de orada yoktu. Türkçeyi orada öğrenen Türk. O duruma gelebilirdik 1974'te.